Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepinizin sağlığı da keyfi de yerindedir. Bugün sizlere göbek eriten çay tarifi vermeye geldim. Hem tadı çok güzel hem de sadece göbek bölgesindeki yağların erimesini sağlıyor arkadaşlar. Bu tarifimizin içerisinde yine evinizde ve elinizin altında olan malzemelerle yapacağınız güzel e, ve e, iştahınızı da kapatan, yağlarınızı da eriten malzemeler mevcut. Bunun için bir litre su kullanacağız. Bir adet salatalık, bir adet limon, çok az miktarda zencefil, birazcık bir tutam kadar da taze nane kullanacağız. Şimdi ben malzemelerimi böyle dilim dilim haline getirdim. Nanelerimi de bir güzel sirkeli suda yıkadım. Şimdi yapılışını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir litrelik kavanozumu alıyorum. İçerisine sirkeli suda yıkadığım taze nanelerimi ilave ediyorum. Az miktar zencefilimi içerisine atıyorum. Bir adet dilimlenmiş limonlarımı da içerisine atıyorum. Ardından yine şu şekilde dilim dilim yaptığım kabuklarıyla birlikte yıkayıp doğradığım salatalıklarımı da içerisine atıyorum. Şöyle tüm malzemeleri bu kavanozun içerisine boşalttıktan sonra üzerine bir litre sıcak su ilave ediyorum. bir litre sıcak suyu ilave ettikten sonra kavanozumun ağzını kapatıyorum ve bu karışım soğuduktan sonra buzdolabına koyuyorum. Süzmüyorsunuz arkadaşlar. Bunun içerisindeki bitene kadar süzmüyorsunuz. Göbek eriten çayınız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Bu çayınızı sabahları kahvaltıdan yarım saat önce bir bardak, öğle yemeğinden yarım saat önce bir bardak, akşam yemeğinden yarım saat önce bir bardak, bir de gece yatmadan önce bir bardak içiyorsunuz. Yani aslında bu elde ettiğimiz çayınızı bir gün içerisinde tüketmiş oluyorsunuz. Ertesi gün yenisini yapabilirsiniz. Bu çayı içerken de mutlaka gün içerisinde ekstra normal sudan da bir litre içmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hamileler ve emziren anneler e, bu tarifi, yani bu çay tarifini kullanamazlar. E, onun dışında eğer böyle e, önemli ilaç kullanıyorsanız mutlaka bu çayı tüketmeniz gerekiyor mu gerekmiyor mu diye de doktorunuza danışmadan e, lütfen bu tarifleri yapmayın. Bir de eğer elinizde taze zencefil yoksa da onun yerine bir çay kaşığı kadar da bu çayınızın içerisine toz, toz zencefil ilave edebilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımda çok daha güzel içeriklerle tekrardan görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.